Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz daha farklı bir içerikle geldim. Ne teknik ne temel analiz arkadaşlar. Burada biraz daha sizlerle sohbet etmek istiyorum. Aynı zamanda sizlere hayatımı değiştiren dört farklı ana başlığı anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz Yatırımın Gücü kanalımda ben sizlere farklı sektörleri, farklı şirketleri, yeri geliyor eğitimleri anlatmaya çalışıyorum ama bu hayatta, yani kendi hayatımızda da uygulamamız gereken dört tane önemli başlığı eğitim haline getirmenizi istiyorum ve gerçekten şunu söylemek istiyorum. Ben kendi hayatımda bu dört başlığı güzel, düzenli bir şekilde uyguladıkça bunun çok fazla yararını gördüm. Eminim sizler de yararını göreceksiniz. Çünkü bizler sadece yatırımcı olarak teknik temel analizi değil, aynı zamanda da yeri gelecek neyi bilmemiz lazım? Bir finansal disiplin oluşturmayı bilmemiz lazım. Neyi bilmemiz lazım? Bütçe yapmayı, tasarruf etmeyi, borçlarımızı yönetmeyi ve yatırım yapmayı tabii ki yine finansal disiplini sağlamayı öğrenmemiz gerek ki bu az önce içinde saydıklarıma da dikkat etmiş olursanız sizlere sadece yatırım yapmayı değil, aynı zamanda hangi kelimelerden bahsettim? Gerçekten önemli bu arada. Yani kendi hayatınızda uygulamanız gereken önemli şeylerden bahsediyorum şu an sizlere. Bütçe yapmak, tasarruf etmek, borçları yönetmek ve geleceğe dair finansal anlamda planlar yapmak sizleri sadece yatırımcı olmaktan ziyade gelecekteki risklerden, olabilecek büyük endişelerden koruyacaktır. Burada da benim daha önce dediğim gibi finansal okur yazarlıktan önce gerçekten bu işe uzun zamandır e, sahibim. Yani bu işi uzun zamandır yapıyorum ama bu hayatımda uyguladığım dört ana başlığı sizlere anlattığım zaman kendiniz de yatırımcı perspektifi olarak, yatırımcı bakış açısı olarak çok daha farklı bir şekilde göreceksiniz olayları ve artı olarak maddi anlamda sizlere yatırım anlamında tabii ki finansal anlamda çok çok büyük katkılar olacak. İsterseniz videoyu fazla uzatmadan gelin bu dört ana başlığı konuşalım. İçeriklerini biraz detaylı anlatmaya çalışacağım. Tabii ki sizleri sıkmadan videoyu da bitirmeye çaba göstereceğim. Herkese şimdi bu dört başlığı anlatalım. Şimdi en önemli kısımlardan, en önemli başlıklardan bir tanesi de tasarruf eksikliği. Tasarruf etmek gelirin bir kısmını gelecekteki kullanım için biriktirmek anlamına gelir. Yani sizler tasarruf ederken aynı zamanda ne yapıyorsunuz? Acil durumlarınız için ve uzun vadeli hedefler için de bir güvenlik ağı ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Etrafımızda, yani benim etrafımda da gördüğüm en büyük sorunlardan bir tanesi tasarruf eksikliği. İdeal olarak aylık gelirin belirli bir yüzdesi tasarruf olarak ayrılmalıdır. Ve şunu söylemek istiyorum. Bakın ne kadar zengin olduğunuz, ne kadar maaş aldığınız hiçbir zaman önemli değildir. Siz kendi gelirinizin en az, en azından bir yüzde onluk kısmını lütfen tasarrufunuza ayırın. Çünkü gelecekte sizlerin neler beklediğini bilemezsiniz.
Aynı zamanda bu tasarruflarınız sayesinde de ne yapabilirsiniz? Uzun vadeli yatırımlarınıza ek olarak yani eklemeler yapabilirsiniz. Bunu tahvillerde değerlendirebilirsiniz, altında değerlendirebilirsiniz. Kaliteli hisse senetlerinde yani şirketlerde değerlendirebilirsiniz. Tasarruf eksikliği bizim günümüzün modası olmaya başladı. Yani insanlarda şöyle bir algı var. İşte T L değer kaybediyor. Ol-, olabildiğince paranızı harcayın, tasarruf yapmayın. Bakın bu arkadaşlar tamamıyla bir safsata. Yani evet T L değer kaybediyor ama bunun tasarrufla alakalı bir yanı yok. Yani siz kendiniz T L biriktirerek de ayrı bir şekilde yani bir altın alarak, dediğim gibi şirketlere yatırım yaparak böyle bir şekilde de hem tasarruf edebilirsiniz. Aynı zamanda da ne yapabiliyorsunuz? Bakın yatırım da yapabiliyorsunuz. Lütfen o tarz böyle saçmalayanlara pek fazla inanmayın. Kendiniz olabildiğince gelirinizin bir kısmını tasarrufa mutlaka ayırmanızı ben öneriyorum. Çünkü tasarruf ileride dediğimiz gibi sizleri zor durumlarda, yani acil durumlarda her zaman koruyabilir. Aynı zamanda uzun vadeli yatırımlarınıza da çok büyük destek olabilir. Yani siz yatırımlarınızla, yani yatırımlarınızı daha doğrusu tasarrufla beraber ne yapabilirsiniz? Büyütebilirsiniz. Sonuçta bu da nedir? Bir stratejidir. Bunu da lütfen unutmayalım. O yüzden önemli başlıklardan ilk başlık olarak seçtiğim tasarruf eksikliği, etrafımızda gördüğümüz şu an çok büyük sorunlar, sorunlara da sebep olan, e, bence öğrenilmesi gereken, finansal anlamda da gerçekten insanların eksik olduğunu düşündüğüm açıklamalardan, başlıklardan bir tanesi. İkinci kısma gelecek olursak tabii ki ikinci kısım nedir arkadaşlar? Yatırım yapmamak. Yani yatırım, e, paranı sadece birikim hesabında tutmak yerine, yani az önce tasarruftan bahsettiğimiz gibi piyasalarda veya diğer gelir getirici yatırımlarla değerlendirmek önemlidir. Çünkü siz bizim gibi ülkede, yani bizim ekonomimizde yaşayan bir insansanız bunu zaten özellikle bilmeniz gerek. Hani biz ister istemez ne yapıyoruz? Finansı, ekonomiyi ülkemizdeki durumdan dolayı öğreniyoruz. Çünkü diğer ülkelerdeki avantajlar, ekonomik anlamda rahatlıklar bizim ülkemizde yok. Biz elimizden geldiğince kazançlarımızı ya da varlıklarımızı ne yapmaya çalışıyoruz? Korumaya çalışıyoruz. İşte yatırım yapmak sizi diğer ülkedeki insanlardan ziyade kendi ülkenizde de birazcık, yani biraz da olsa paranızın değerini, yatırımlarınızın değerini koruyabilir. Bunları istediğiniz yerde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki burada önemli olan şeylerden bir tanesi zaman ve risk toleransı. Lütfen bunu unutmayalım. Yani yatırım yaparken de bu iki koşulu aklınızda bulundurun ve araştırmalarınızı yapın. Şimdi yatırımların büyümesi zaman içinde sana daha fazla getiri sağlayabilir. Bu nedenle emeklilik için yatırım yapmak, paranın senin için çalışmasını ve emeklilik döneminde daha rahat bir mali duruma sahip olmanı sağlar. Dediğimiz gibi biz her zaman Yatırımın Gücü kanalında zaten sizlere neyi anlatıyoruz? Yatırım yaptığınız zaman lütfen uzun vadeli düşünün. Çünkü uzun vadeli bir bileşik getiri oluşturursunuz. Tasarruflarınızı eklersiniz, yatırımlarından, yatırımlarınızdan gelen kazançlarınızı eklersiniz. Böyle böyle ne yapıyorsunuz? Kendi emekliliğiniz için, ileride rahat yaşayabilmek için Çok büyük acil durumlar, ihtiyaçlar için yatırımlar sayesinde elinizdekileri değerlendirebiliyorsunuz. Yatırım yapmamak da şu an günümüzün e, bence en büyük sıkıntılarından bir tanesi. İnsanlar hali hazırda balık tutmak yerine balık verilmesini istiyorlar. Yani bunu tercih ediyorlar. Tabii ki sizler de kendiniz bizim kanalımızda eğitim videolarımızı takip ederek, ki özellikle bunu altını çizerek söylüyorum zaten. Benim kanalımda ücretli herhangi bir eğitim videosu bulamazsınız. Elimden geldiğince bunu zaten sizlere çekmeye devam edeceğim. Neden? Siz kendiniz de bizi kanalımızda takip edenler de yatırım yapmayı gerçekten kendileri başına öğrenmesini istiyorum. Bu da benim için zaten büyük bir gurur kaynağı olur. O yüzden benim için ikinci önemli başlıklardan bir tanesi yatırım yapmamak. İnsanlarımızda bunun çok büyük eksik olduğunu, etrafımızdaki fakir insanların çoğunun bu sıkıntılar, yani bu başlıkları yapmadıkları için e, bunlara, yani fakirliğe sebep olduğunu düşünüyorum. Gelelim en, en sıkıntılı kısımlardan bir tanesi harcamaların kontrol edilme, edilmemesi arkadaşlar. Yani etrafımızda neyi görüyoruz? Bir kalite furyası var. Yani özellikle insanlara gösteriş için sosyal medyada herkesin elinde lüks telefonlar, lüks pahalı arabalar, lüks kaliteli kıyafetler almış başını gidiyor. Bakın bu çok büyük bir yanlıştır. Yani kendi gelir ve giderinizi ayarlamadığınız sürece yüz bin liralık bakın bir geliriniz de olsa bunun en az doksan sekiz ya da doksan dokuz binini yiyorsanız sadece insanlara gösteriş için, kaliteli markalara sadece sahip olabilmek için harcıyorsanız siz fakirsiniz arkadaşlar. Normal aylık asgari ücret kazanıp bunun beş bin lirasını, bakın sadece örnek, lütfen bunu yanlış anlamayın, beş bin lirasını bir kenara atan adamdan gerçekten fakirsiniz. Çünkü o adam uzun vadede bileşik getiri sayesinde iyi paralar kazanacakken sizler bu harcamaların kontrol edilmemesi başlığında insanlara lüks tüketimi, efendime söyleyeyim gösterişi yapmak adına kazancınızın çoğunu buralarda harcayarak önemli kafelerde, efendime söyleyeyim sadece oralarda fotoğraf çekilebilmek için dahi dünya kadar paralar harcıyorsanız bu sizin için sıkıntı. Çünkü mali başarı da gelir ve giderler arasındaki dengeyi korumakla başlar. Lütfen bunu unutmayalım. Yani geliriniz ne kadar yüksek olursa olsun harcamalarınızı kontrol etmediğiniz sürece ilerleme, kaydetmek çok zor olacaktır. Sık sık da zaten insanların büyük ekonomik sıkıntılara sürükleyen en yaygın hatalardan birisi de aşırı ve anlamsız harcalama, harcamalardır. Yani bakın burada da açıklamaya baktığınızda belki de her gün bir kahve almak veya dışarıda yemek yemek gibi küçük görünen masraflar zamanla büyük bir etkiye sahip olur arkadaşlar. Bugün siz günde bir bardak, örnek veriyorum, A ünlü kahvecisinde kahve içmek yerine, onu içmeyin demiyorum, ara sıra içebilirsiniz tabii ki. Ama dediğimiz gibi bazıları sırf sadece fotoğraf çekip gösteriş yapmak için bunu yapıyor. O verdiğiniz kahveye bir yıllık yani birikiminizi tutun ve bir yıllık birikimde bunu gerçekten kaliteli bir şirkete yatırın. Uzun vadede üç senede beş senede paranızın nerelere gideceğini emin olun siz bile tahmin edemezsiniz. Herhangi bir finansal hedefe de ulaşmak için öncelikle bakın Harcamalarını kontrol altına almak ve anlamsız masraflardan kaçınmak gereklidir. Lütfen bunlara dikkat edin. Çünkü harcamaların her seferinde küçük gibi görünse de yani uzun vadede büyük bir etkiye sahip ola-, olabilir. Üçüncü başlığımız harcamaların kontrol edilmemesi de etrafımızda gördüğümüz en büyük sorunlardan bir tanesi ki tabii ki en büyük kısım, yani en büyük başlıklardan biri de finansal okur yazarlık. Ben bunu neden özellikle anlatıyorum? Bakın, öğrenin, öğrenmeyin size kalmış ama şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Etrafımda bilip bilmeden yatırım yapan, etrafımda dolandırılan, özellikle kripto sektöründe, özellikle bakın bu son zamanlarda borsamızın da yükselmesiyle beraber yan tahtalarda insanların para kaybettiğini, vadeli işlemlerde para kaybettiğini gördükçe, duydukça bunu bakın etrafımda duyuyorum. Gerçekten yakın birebir samimi arkadaşlarımın dahi hani bana sorsun demiyorum ama bilmeden yanlış gruplarda böyle paralarının heba olmasına üzülüyorum. O yüzden bizler elimizden geldiğince bakın ne diyoruz? En büyük yatırım kendinize olan yatırımdır. Finansal okur yazarlık da bunlardan bir tanesi. Bu tarz ürünlere, içeriklere para harcamaktan korkmayın. Bunların kitaplarını okumaktan gerçekten e, zaman ayırıyorum. Ya ayırmamazlık yapmayın. Bunlara zaman ayırın. Çünkü sizler de ileride bizim gibi kendi balığınızı tutmak istiyorsanız finansal okur yazarlık şart arkadaşlar. Etrafınızda görmüş olduğunuz, takip ettiğiniz, buna ben de dahil insanlardan bir şeyler beklemek yerine ne yapabilirsiniz? Bunları kendiniz oturup çalışabilirsiniz. YouTube'da bir sürü içerik var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Lütfen e, bu tarz yorum, yani yorum diyorum, içerik yapan, efendime söyleyeyim eğitim veren insanları yakından takip edin ve finansal okur yazarlığınızı mutlaka geliştirin. Finansal becerileri geliştirmek ve mali kararlarınızı daha iyi yönetmek için gereklidir. Finansal eğitim bireylere bütçe yapma, bakın borç yönetimi, yatırım yapma ve para biriktirme gibi temel konularda bilgi sağlar. Finansal becerileri geliştirmek finansal istikrarı arttırabilir. Hani ben videonun başında sizlere ne söyledim? Yatırım yapmak sadece finans öğrenmek demek değildir. Aynı zamanda bütçe yapmak, o bütçeyi yönetmek, borç yönetimi, bunlar da birer arkadaşlar finansal okur yazarlık için önemli başlıklardır. Hatta finansta da ilk girenler için, daha doğrusu vadelide de yatırım yaparken de önemli bir kural vardır. Bu da para kaybetmemektir. Para kaybetmemek de bir stratejidir. O yüzden finansal okuryazarlığı lütfen elimizden geldiğince diğer başlıklarla beraber dikkat edelim. Yani olabildiğince eğitimlerini, kitaplarını okumaya çalışalım. Sizlere benim hayatımı gerçekten değiştiren, büyük katkılar sunan dört büyük başlığı anlatmaya çalıştım. Açıklamalarla beraber konuştuk, beraber, aslında beraber konuştuk diyelim biz buna. Sizler de lütfen bu dört başlığı yakından e, takip edin. Kendi hayatınızda uygulamaya çalışın. Emin olun bunun uzun vade, orta vadede çok hızlı bir şekilde etkisini göreceksiniz. Unutmayın, hayat sadece Böyle izlemekle, efendime söyleyeyim birilerini takip etmekle olmaz. Kendinizi de arkadaşlar, kendiniz için, ülkemiz için, etrafınızdaki insanlara yararlı olabilmek için lütfen ne diyoruz? Geliştirin. Bu dört önemli başlığı da hayatınızda şimdiden uygulamaya başlayın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.